Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El-âne ve kad asayte qablu ve kunte minel mufsidin. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَاِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala ya şimdi mi diyerek böyle derinden bir soru soruyor. Şimdi mi, öyle mi? Şimdi mi aklın başına geldi manasında. El âne. Kime söyleniyor bu söz? Firavun'a. Nerede söyleniyor? Kızıldeniz'in dibinde. Musa Aleyhisselam ve ona iman eden İsrailoğulları Kızıldeniz'e girdiklerinde onlar karşıdan çıkıp Firavun ordusuyla beraber denizdeyken Allahu Teala denizi kapatıveriyor. Hem de hiç kimsenin kurtulmasına müsaade etmeyecek şekilde. Ve orada denizin dibinde boğulmak üzereyken Firavun ne yapıyor aziz müminler? Ve ene minel müslimin diyor. Ben Müslüman oldum diyor. Âmentu ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benu İsrail. Ben diyor Beni İsrail'in, yani Musa Aleyhisselam ve ona iman eden müminlerin inandığı Allah'a ben de inandım. Oysa ki o ana kadar ne diyordu? Ene rabbukumul a'la diyordu. Ben sizin en büyük Rabbinizim diyordu. Diyormuş. Mısır'da esip gürlüyormuş. İnsanlar ona tapıyorlarmış. İnsanlar onu ilah zannediyorlarmış. O da insanlara ben sizin en büyük Rabbinizim diye hava atıyormuş. Elindeki imkanları haksız yere kullanıyormuş. Yani kendisine ilahlık vehmediyormuş Firavun. Ama aziz müminler gerçekle karşı karşıya geldiğinde ne yapmış? Ben de Müslüman oldum demiş. Ancak Allahu Teala el-âne diyor. Şimdi mi aklın başına geldi? Ben sana Musa'yı gönderdim, Harun'u gönderdim aleyhisselam. Ben sana mucizeler gönderdim. Hem de bir tane iki tane değil, dokuz tane ayrı ayrı mucizeyle seni uyandırmaya çalıştım.
Sen uyansaydın kavmini de tüm Mısır halkını da uyandırabilirdin. Onlar da Müslüman olurdu. Büyük bir mükafata nail olurdu. Ama sen kendin Müslüman olmadığın gibi Mısır'ın, Mısır'ın yerli halkının da Müslüman olmasına izin vermedin. Ben ilahım dedin ve şimdi de diyor gelmiş ölüm anındayken ben de Müslümanım diyorsun. Müslüman oldum diyorsun. Değeri kaldı mı ki diyor. Niye Müslüman oluyor aziz müminler? Çünkü hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç kimse gideceği yeri görmeden ölmez buyuruyor hadis-i şerifinde. Demek ki Azrail Aleyhisselam ve onun yanındaki yardımcı melekler Firavun'a göstermişler. Hadi bakalım demişler. Helal olsun sana, kazandın. Çok çalıştın ama kazanmak için. Cehennemin dibini kazandın. Bol ateşli bir sonsuz hayatı hak ettin. Bak gideceğin yer burası diye cehennemi göstermiş, azabı göstermiş, hem de biraz tattırmışlardır. Çünkü Allahü Teala yine kitabında sen onların diyor canları alınırken ki hallerini bir görsen. Kafirlerin canları öyle kolay çıkmıyormuş aziz müminler. Allahü Teala kitabında öyle haber veriyor. Kafirlerin canlarını diyor melekler alırlarken vura vura alırlar diyor. Önlerinden ve arkalarından döve döve canlarını alır o kafirlerin. Sen diyor onları o acılar içinde kıvranırken bir görsen. Demek ki Firavun'a da Azrail Aleyhisselam ve yanındaki yardımcı melekleri Allah'ın talimatı doğrultusunda muamele etmişler ve o da ilahlık bura kadar demiş. Büyüklük bura kadar demiş. Saltanat sürmek bura kadarmış. Şimdi ben de Müslüman oldum demiş ama kabul edilmemiş aziz müminler. El ane ve kad asayte. Oysa ki diyor Allahu Teala şimdi aklın başına geldi de şu ana kadar sen asi idin. Baş kaldırıyordun Allah'a. Baş kaldırıyordun onun peygamberine. Duymamazlıktan geliyordun ayetleri. Görmemezlikten geliyordun mucizeleri. Şimdi mi aklın başına geldi diyerek Rabbimiz onun imanının kabul edilmediğinin gerekçesini de bize haber veriyor. Bir, isyan aziz müminler. İsyan ne yazık ki Muhammed ümmetinin de sallallahu aleyhi ve sellem onmaz yarasıdır. Bizim yaşlarımız geldi bir hayli ve biz biliyoruz çocukluğumuzdan beridir. Ve bu hastalık böyle devam edip gidiyor. İsyan hastalığı. Ümmeti Muhammed'in Allah'a isyanının böyle bir zamanla sınırlı olmadığını, yıllardır devam ettiğini görüyoruz. Nasıl bir Müslüman ki namaz yok, abdest yok.
İşte Allahu Teala isyan edenlerin son andaki imanlarının kabul edilmeyeceğini haber veriyor aziz müminler. Vakat asayte diyor, sen şimdiye kadar asi idin, isyan ediyordun, takmıyordun Allah'ın emrini, saymıyordun Allah'ın yasaklarını, umursamıyordun Allah'ın ayetlerini. Ve ne yazık ki milyonlarca Müslümanda biz bunu görüyoruz, isyanı. İnsanların hiç umurunda değil. Hani insanların deyince sekiz buçuk milyar insanı kastetmiş oluruz. Daha doğrusu Müslümanların hiç umurunda değil Allah'ın ayetleri. Yüzde üç dört belki o kadar da yoktur hani beş vakit namaz kılan. Peki beş vakit namaz neydi? İmandan sonra gelen en büyük hakikattı. Yani olmazsa olmazdı. O düğme de çözülmüş. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı bıraktıktan sonra diyor kişinin artık bırakacak bir şey kalmamıştır. Geriye diyor bir şey kalmadı zaten. En son namazdı, onu da bıraktın mı biz bir Müslüman diyor bitti. Ya Rabbi ama biz kurban da kesiyoruz, oruç da tutuyoruz. Namaz bıraktık ama başka şeyler biz yapıyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namazı işte o sona koyuyor aziz müminler. Sonra ikinci gerekçesini söylüyor Rabbimiz. Neymiş ikinci gerekçesi? وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ. İfsad edenlerdin daha öncesi. Şimdi teslim oluyorsun, Müslüman oluyorsun ama şimdiye kadar ifsad ediyordun. Müfsit idin. Yani aziz müminler kuralı bozanlardandı. İnsanlara yanlış imaj verenlerdendin. İnsanları kandıranlardandı. İşte Allahu Teala iki gerekçe: ifsad etmek yani bozgunculuk çıkarmak, artı asi olmak, bunların diyor son andaki imanları kabul edilmez. İfsat nedir aziz müminler? Allah'ın koyduğu düzenin bozulmasıdır. Allahu Teala bize kurallar koymuş. Şunları yapın, şunları yapmayın diye. Şimdi bir insan bakıyor ki etrafına Allah'ın kuralları bozulmuş. Ama bilmiyor Allah'ın kurallarının bozuk olduğunu. Zannediyor ki o bu iş böyle oluyor. Yani dünyaya gelen bir çocuk düşünün. Bizim mahallemizde doğdu diyelim burada. Sağına bakıyor Hasan, Hüseyin, Ahmet, Mehmet, Ali, Veli. Yani hep Müslüman isimler. Öbür tarafa bayanlara bakıyor Ayşe, Fatma, Hatice. Yine Müslüman isimler. Ama bakıyor ki namaz yok. Oruç tutan az, tesettür neredeyse yok denecek kadar az. Zannediyor ki bu iş böyle. Ne oluyor aziz müminler? O ortamın rengine o da bürünüyor.
İşte o çocuğa kötü örnek olan büyükler aslında ne yapmış oluyorlar? İfsad etmiş oluyorlar. Allah'ın koyduğu kuralları bozmuş oluyorlar. Ve bozdukları kuralı da yeni gelen nesile sanki işin doğrusu buymuş gibi kötü bir yol, kötü bir iz, kötü bir örnek olmuş oluyorlar. İşte Rabbimiz bunun da vebalinin ne kadar ağır olduğunu Firavun üzerinden haber veriyor. Dedim ya, çocuk doğdu. Aklı başına geldi, sekiz on yaşına geldi, şöyle bakıyor etrafını izliyor. Herkes ben Müslümanım diyor. Ama ortada İslam yok. Yaşanmıyor İslam. Ve o çocuk kız olsun erkek olsun normalinin bu olduğunu zannediyor. Normalinin. Oysa ki bu normal değil. Olması gereken bu değil. İşte normali bozanların durumunu Allahü Teala ifsad etmek, bozmak olarak haber veriyor bize. Orijinali bozmak. Yan sanayi diyoruz değil mi? Çakma diyoruz. Hakika, hakiki olmayana, asıl olmayana, orijinal olmayana ve muteber değildir çakmalar, sahteler. İşte Allahü Teala Firavun'un insanlığının, Firavun'un kulluğunun, Firavun'un Müslümanlığının orijinal olmadığını haber veriyor. Onun için aziz müminler, bu iki gerekçe imanın kabul edilmemesinin gerekçesidir. Allahü Teala zaten Mü'min Suresi seksen dört ve seksen beşinci ayetinde haber veriyor imanın kabul edilmeyeceğini. Ama burada gerekçesini de haber veriyor. Firavun ölüm anında ben mümin oldum, Müslüman oldum demiş. Allahü Teala da şimdi mi aklın başına geldi diyerek onu terslemiş. Mü'min Suresi seksen dörtte seksen beşte Allahü Teala aynı olayı, yani aynı kuralı başka insanlar üzerinden haber veriyor ve buyuruyor ki فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا, onlar azabımızı gördüklerinde. Şimdi aziz müminler, bu ayetin bu bölümünü hadis olmadan kimse açıklayamaz. Azabımızı gördüklerinde. Yanımızda birisi vefat ediyor diyelim. Bir gayrimüslim. Müslüman değil. Yanımızda vefat ediyor. Gözleri açık. Bizimle konuşuyor ya da konuşmuyor. İşte Allahu Teala burada onun azabı gördüğünü haber veriyor. Gayrimüslim ölürken azabı görüyormuş. Peki biz bunu nereden öğreniyoruz? Sünnetsizler bilmezler bu hadisi. Kabul etmiyorlar çünkü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hiçbir insan gideceği yeri görmeden ölmez buyuruyor. İşte Allahu Teala burada onların, yani gayrimüslimlerin, Müslüman olmayanların ölüm anında azabı göreceklerini açıkça söylüyor. فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا, azabımızı gördüklerinde ne yapmış, ne demişler? قَالُوا آمَنَّا بِاللّٰهِ وَحْدَهُ. Şimdi آمَنَّا billah deyip dursalardı olurdu.
Ama bir de vahdeh diyerek ekleme yapıyorlar. Allah'a bir olarak iman ettik. Şimdi niye böyle dediklerini ayetin devamı anlatıyor bize. Ve keferna bima kunna bihi müşrikîn. Ha, bunlar Allah'a inanıyorlarmış da bir olarak inanmıyorlarmış. Şirk koşuyorlarmış. Başka şeylere de tapıyorlarmış. Azabı görünce ne yapmışlar? Şirk koştukları şeyleri hemen devre dışı bırakmak istemişler. Allah'a bir olarak iman etmek istemişler. Ama Mü'min Suresi seksen beşinci ayetinde Allahü Teala işte burada Firavun'a söylediğini orada diğer kafirlere söyleyerek buyuruyor ki فَلَمْ يَكُ يَنْفَعُهُمْ اِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا. Azabımızı gördükten sonra iman etmenin kimseye menfaati yok diyor Allahu Teala. Yenfa'u bizim menfaat kelimemiz. Kimseye faydası olmaz diyor Allahu Teala. Niye? Azabı görmüş çünkü. Şimdi azabı duyuyoruz aziz müminler. Bütün insanlar olarak biz azabı duyuyoruz. Cehennem diyoruz, cennet diyoruz. Kimseye gösterecek halimiz yok. Biz kendimiz de göremeyiz. Sadece duyuyoruz. İşte iman bu. Gördükten sonra iman biter. Gördü yani bir insan cenneti gördükten sonra, cehennemi gördükten sonra yok diyecek hali yok ya. Görüyor çünkü. İşte diyor ki Rabbimiz gördükten sonra inanmanın bir faydası yok. Sünnet Allahilleti kad halet fi ibadi. Çünkü diyor bu Allahu Teala'nın sünnetidir. Yani kuralıdır. Bütün insanlar için geçerli olan bir kuralıdır. Firavun'a da uygulanmıştır. Şimdi Allahu Teala geliyor bize aziz müminler. Firavun kafirdi. Mü'min Suresi seksen dört seksen beşinci ayetindekiler yine kafirler. Allahu Teala gayrimüslimlere hitap ediyor. Ölürken ben de Müslümanım demenin diyor size bir faydası dokunmayacak. Çünkü Firavun ne demişti? Ben minel müslimin. Ben de Müslüman oldum demişti. Şimdi geliyoruz bize aziz müminler. Nisa suresi on sekizinci ayet nasıl ki imanı son ana bırakmanın kimseye faydasının olmadığını söylüyorsa burada da Allahu Teala bize hitap ederek buyuruyor ki وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ. Günah işleyip duranların diyor tevbeleri tevbe değildir. Şimdi biz Müslümanız. Yaptığımız hatalar nereye girer? Günaha girer. Günah işleyenler diyor Allahu Teala. Bunlar kim? Bunlar gayrimüslim değil. Gayrimüslimler için günah, sevap anlayışı algısı yoktur. Kafir çünkü. Günah ve sevap Müslüman için geçerlidir. Ve Rabbimiz buyuruyor ki hatta izâ hadara ahadahumul mevt kâle inni tubtul ân velellezîne yemûtûne ve hum kuffâr. İşte Allahu Teala bakın aziz müminler. Tevbeyi geciktirenleri, günah işleyip duruyor. Günah işlemek nedir? Asi olmaktır. Allahu Teala Firavun'a bunu gerekçe olarak gösteriyor. Asi idin diyor. İsyan ediyordu. Hiç durmadan günah işliyordu. İşte bizim için de geçerli bu.
Namazsızlık büyük bir günahtır ve isyandır aziz müminler. Ölürken ben tevbe ettim dese diyor boş. O tevbe işe yaramaz diyor Allahü Teala. Niye? Görüyor çünkü diyor kazandığını. Ve çok acı aziz müminler, çok acı. Milyonlarca Müslüman oruç tutmuyor. Milyonlarca Müslüman namaz kılmıyor. Milyonlarca Müslüman günah işlemeye devam ediyor. İşte kumardır, içkidir, zinadır, başka başka günahlar. Ve buna devam edip duruyorlar, düzelmiyorlar. Düzelmiyoruz. İşte Allahü Teala ey kullarım diyor, ölüm anı geldiğinde beni affet Allah'ım derseniz bunun diyor bir faydası olmaz. Şimdi duyuyorsunuz diyor. Duyanlar da biziz aziz müminler. Onların kulak verdiği de yok. Şimdi kalkacaklar biraz sonra, açacaklar herkes kendi zevkine göre hangi müzikten hoşlanıyorlarsa boş buldukça o müzikten akşama kadar kulaklarını dolduracaklar. Akşam olup yatacaklar ve hayat böyle bitecek. Ne zaman duyacaklar bu ayetleri? Ne yazık ki duyamadan gidecekler. Allah uyanmamızı nasip etsin. İslam ümmetinin gaflet uykusuna Rabbimiz bir son versin. Bizleri ilimle, bizleri dosdoğru yolla meşgul eylesin, ibadetlerle meşgul eylesin. Boş işlerden, boş sözlerden, günah işlemekten, isyan etmekten, asi olmaktan Rabbim cümlemizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.